Benim adım Ramazan. Size basarım her zaman. <laughs> Şak şak.
Durduk yere niye vuruyorsun lan?
Arabanın içinde niye sigara içiyorsun lan he? Bilmiyor musun cezası var.
Sana ne oğlum ya?
Vıraş! Oy.
Ya Rabbi şükür dayı. Farkını verek de şurada leğene sıç.
Ben gideyim ya.
Nereye gidin lan he? Daha seni vura vura kötek aşı yapmadım, bekle.
Ökkeş şunu arkadan yakala, ben de yüzüne yumruk vurayım.
Ramazan bıraksana lan köpeği.
Şu arkadaki soktuğumun maymunu bana adımla mı seslendi? Oğlum bak. Delirdim ben, deliyim ha, manyağım lan. <laughs> Allah. Oğlum bak göğsüne vurur böğrünün tahtasını kırarım ha.
Bak sinirleniyorum ha.
Bak namusuma sizi eve götürür yatağa bağlarım. Sabaha kadar yavaş yavaş dekmeyi ağzınıza vura vura çenenizi kırarım. Ne bağırabilirsiniz ne konuşabilirsiniz. Arabayla sizi otoban ortasına bırakır gelirim. Akşama kadar sizi orada tırcılar iyi bir halleder. Ondan sonra sizi Müge Anlı bile kurtaramaz aminim.
Tamam büyüksün Ramazan abi, ben bırak ben gideyim.
Nereye gidin lan? Borcunu versene pinç.
Abi olduğu zaman veririm.
Allah ekber Allah ekber la ilahe. Mimin oradan bıçağı ver, keseceğim. Benim adım.